They tell me I'm so humble, I say I'm turning red. They let me lie to them and don't feel like they They give so much to me, I'm losing touch, get me?
Antares pik.
Served on a silver platter, ask for seconds, they just let me. They tell me I'm a god, I'm lost in no facade.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berat Fırat Eğrin. Bugünkü videomuzda CS GO yoldaş oynayacağız. Bugün yanımda hiç kimse yok. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle bir 15 like atmayı unutmayınız. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoya geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, ısınma bitti. Train map oynayacağız. Yanımda K-drop'lu bir adam var. G, L, F, S, A, A, S. Selamünaleyküm aleyküm. Burası clock lan. Ben buradan gidiyorum aga. Bu tarz videoların bu arada arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle bir 25 like atmayı unutmayınız. Aim'im şu an hiç yok. Adamın kafasına bile odaklayamıyorum yani ya. O kadar boktan bir aim'im var şu an. Ama beynim var. Düşün Fırat. Aynen. Uf. Aa, korktum. O ne güzel şey lan. Ödünç isteyeceğim ben arkadaşlar. Ödünç verir misin bana kitini? Bunları alalım. P250 çektik, hadi bakayım. Öl lan. Tövbe, tövbe estağfurullah ya. Ben gördüm seni. Gördüm aga, şuradasın.
Pikle. Helal lan. Bir şeyin var mı kanks? Kanks bir şey niye almadın oğlum? Tövbe tövbe. Mesela ben bu elde şey oluyorum. P250 oynuyorum baba. Ondan sonraki el AK'yi çekip pompa K. Ben yine bu arkadaşla giriyorum. Ben de ismimi K-Drop yapacağım lan. K-Drop'ta kasa açılımı yapacağım sizden az. Bismillah ananın. Oğlum o kadar korktum ki. Oha kanka 3. elden AWP mi çekilir ya? Kanka vallahi sana hiç güvenmiyorum ya. Deagle'la sıkmayı bilmiyor çünkü. Oha! Nasıl vurdu lan onu? Neyse. Evet, paramız var mı? Var. İsteme o zaman. Atabilir misin bana bir? Uhu! 2 drop me. Onunu olayım, adamdaki 2'ye bak. Uf, nice 2 bro.
Thank you.
Where are you from? What? Arkadaşlar.
Don't
What? Ah, biz de böyle bir adamız işte arkadaşlar, ne yapalım? Bir öldürdük mü ikinciyi de öldürüyoruz. GG. You AWP playing bro. You AWP playing.
<laughs> No one.
Neyse. O da oğlum M4 killim var, ben neden şeyim? Şimdi sessizce. AK'ye bak, kaç puan alsın bu. Aga ikiniz orada ne yapıyorsunuz? Ayıp değil mi?
Fine, fine.
Yazık yazık yazık. Orada vuracaktım da acıdım ya.
Tamam. Ben bu Deagle çekeceğim. Şöyle bir vuruş yapacağım size. Al şöyle. Yok lan dur. Yapsam çok cool olur ama. Böyle diyeceğim ki ben maçı çevireceğim. Sonra vuruş böyle milyonlar izlenecek.
One second.
Abi CTRL'ye basamadım. Elim kaydı. One man low HP. Bro! Nice. Low HP. Ne demekti ya? 2 HP. O ne lan? Ne diyeyim abi? 13 HP. Oh nice. GG.
Thank you.
Bro, you drop me AK, you beautiful AK.
Sure, sure, sure.
Please, please. Drop me AK. Nice. I love you baby. <laughs> Adama seni seviyorum bebeğim dedi.
Ne kadar komik.
Gel bakayım baba atacaksın one tap'e.
Come bro.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Vuruş kayıtta değil mi? Ne yaptığımı bilmiyorum şu an aga. Neyse alır TikTok'a da atarız bunu. Oğlum güzel vurdum ama böyle kendime güvendim bayağı. Burada olmadı. Bir şeyin bokunu çıkarmayacaksın. Burada da bunun dersini aldık. Eki?
Go side.
Bu el son el değil mi? Oynar mıyız AWP? Bilmem. Oynar mıyız? Bro, I'm AWP playing.
Sure, sure.
No, no, no. Eki drop me. Thanks.
Oh, thank you.
Bir an anlık içimden AWP oynayasım gelmedi.
Nice AWP, bro. Fuck.
Saçımı düzelttim.
Okey, çok güzel ya. Oradan çıkıyor. Bekle bekle, pikleme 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 pikleme. Tamam. Şimdi pompa geçti. Aga ya, adam beni görmüş. Ben salak gibi görmediğini zannediyorum. Yalnız karşı takımı şu adamı taşıması biraz garip değil mi? Neyse. Ya ben P2000'i kuşamışım. Bro. No. Ben de ismini K-Drop yapacağım ya harbi. Ama biraz sıkıntılı. Neyse. Bence benim şu anki nişangahım bok gibi. Diğer videodakileri daha iyiydi. Ama bilmiyorum. Şu an bununla daha rahat. O ne lan? Marazali ile öyle girenden korkulur vallahi. Gel bakayım gel.
Was that idea?
Aga öldür onu ama kilimi de çalma.
Go, go, go back.
Düştüm PD adına. Ananın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu el Deagle çektim valla. Adamlar yavaştan geliyorlar. Abi şu rankımı da bir Nova yapamadım ya. Gel bakayım one tap'i çakacağım. Kafama eğik bakıyorum ha. Neyse. İki tane vuruş çıktı lan TikTok'a atılacak. Ama ikisi de güzel şimdi yani, doğruya doğru.
Fuck.
Aga adam oradan pikliyordu yalnız.
Nice.
Yalnız öldürdükten sonra burnumu çekmeme ne diyorsunuz?
Wait.
Sen oyna bakayım şu silahı aslanım.
Thank you.
You're welcome. Rica ederim. <laughs> Grenade al, şunları al. Ha, ben silah çekmeyeceğim ya. Deagle şu an iyi. Nereye gitti o smoke? Gibi oraya kapattı yani. Bunlar Fırat ile smoke taktikleri öğreniyoruz.
One TV'ye bakın. Are you ready? Şuraya bir vuracağım. Ananın. Abi yalnız çok iyi değil miydi? Doğruyu söyleyin ya agalar, çok iyiydi.
Sorry.
Bro, where are you from? You where are you from?
Portugal.
Anlamıyorum ki o adamın dediğini. Sorry?
Where are you from?
I'm from Turkey.
Oh, cool. I'm from Brazil.
Brezilya herhalde. Brezilya mı dedi lan? Aga anlamıyorum ki adamın dediğinden. Ananın.
Down one.
Abi sen buradan nasıl çıkarsın ya? Hadi lan. Alabilir misin? Şu an maç iyi bak. Tam YouTube'a atılmalık. Bundan önce var ya abi 10 tane video kaydı vardır. Ondan bile fazla.
Hello.
Video kaydı alıp alıp beğenmediklerimi düşünüyorum. Ya çok kötü oynuyorum ya adamlar çok iyi oluyor ya da adamlar çok kötü oluyor. Şu an bu normal, vuruşlar falan güzel. Let's go bro. I don't stop. <laughs> And time, time, time. No, sorry. Tamam. Nice bro, nice. No, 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 no. I'm AWP. No. Ya.
You like?
You Galil play. You Galil playing. Sen Galil oyna lan şerefsiz. Şöyle bir vuruş yapacağım. XANTARES pick. Arkadaşlar XANTARES pick dediğimde video bitmiş. Kayıtta bir sorun oldu, o yüzden bitti. Kusura bakmayın. Maç zaten kaç kaç bitti hemen bakayım. 9-4 bitti arkadaşlar maç. XANTARES pick dedikten sonra bir 10-15 saniye sonra maç bitiyor. Neyse arkadaşlar, bu tarz böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu şöyle bir 15 like atmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.